Fiyatları ne üreticiyi ne de tüketiciyi memnun ediyor. iki lira seksen kuruştan başlayan sütün yolculuğu marketlere gidene kadar sekiz liraya kadar çıkıyor. Peki aradaki bu farkın sebebi ne? İşte yanıt.
Üreticiden markete gidene kadar sütün fiyatı artıyor. Bu durum hem üreticiyi hem de tüketiciyi rahatsız ediyor.
Pahalı, çok.
Çok yüksek. Yani almaya imkan yok.
E, pahalı tabii. Paket sütler çok uçmuş zaten. Onlar uçmuş da onlardan güzel yoğurt tutturamadığım için çiğ tercih ediyorum.
Her yıl çiğ süt fiyatlarını belirleyen Ulusal Süt Konseyi'nin iki bin yirmi birde belirlediği fiyat iki lira seksen kuruş. Ancak marketlerde fiyatlar cep yakıyor.
üç buçuktan dört, beş o civarda sütler şu anda altı buçuk, yedi lira, yedi buçuk lira fiyatına şu anda şeylere göre, markalara göre fiyat var şu anda piyasada.
Üreticiden, çiftçiden iki lira seksen kuruş alınan çiğ süt üretim merkezlerinde işleniyor. İşlenen süt paketlenip marketlere gönderiliyor ve raflarda sekiz liraya kadar satılabiliyor. Peki sütteki bu fiyat artışının sebebi ne?
iki seksene almış olduğumuz sütün işletmeye maliyeti üç buçuk lira. Toplama maliyeti var, üretim maliyetleri var, işletmelere sevkiyatı var, marketlere bir dağıtım ağı oluşuyor.
Yem fiyatlarındaki artışa da dikkat çeken üreticiler girdi maliyetlerinin fazlalığından şikayetçi.
Bundan köylü para kazanamıyor. Üretici kafa kafaya geldiyse kar sayıyor. Sütün aracıları para kazanıyor. Bu işin taşımacıları para kazanıyor.
Üreticilere göre bölgesel mandıraların da desteklenmesiyle sevk ve taşıma maliyetleri azaltılabilir. Süt fiyatlarındaki artışın peynir, tereyağı, yoğurt gibi süt ürünlerine de önümüzdeki günlerde yansıyabileceği belirtiliyor.